Sayın Genel Başkanım, Sakarya'nın güzel insanları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Doğrusu e, bir bahar akşamında burada e, üç dört saat oturabilmenin ne kadar zor bir iş olduğunu biliyorum ama e, Allah hepinizden razı olsun. Türkiye gerçekten çok e, alçakça aldatılıyor e, ve bundan haberdar olan bir kadroyla beraberiz şu anda. E, Türkiye belki birçok şeyde e, şu anda sıkıntıda ama iki tane önemli e, mihenk taşı var. Bir tanesi e, ülke üzerinde ciddi hesaplar yapılmakta e, ve bunu yaparken de e, ilk defa yapmıyorlar. Size kısa bir anekdot anlatayım. E, yıllar evvel, yüz yıl kadar evvel İngilizler yüz yıl geçtiği için anılarını açıkladılar şu anda. E, Humber diye bir adamdan bahsediliyor. E, Lawrence'i bilirsiniz, Hicaz'ı bizden koparan. Lawrence'e bir milyar e, İngiliz sterlini, Humber'a da altı yüz bin İngiliz sterlini vermişler. Bunların ikisinin de ortak özelliği, Humber anılarında şöyle anlatıyor. Ben, biz diyor on beş kişi İstanbul'a getirildiğimizde on yaşındaydık. Her birimizi bir Türk ailenin yanına verdiler. Beni hemen e, ayak işleriyle ilgilenen Hasan Efendi diye çocuğu olmayan bir Türk ailenin yanına verdiler. Orada tam bir Türk delikanlısı gibi yetiştirildim. Beyazıt Camii'ne gittim, Kur'an-ı Kerim okuttum. E, mahallede ilk zamanlar bana gavur diye takılıyorlardı ama bir müddet sonra işte dün içimize sokanlar onu dışarıdan getirmişlerdi. Biraz daha ileriye gittiler. Şimdi artık dışarıdan ithal etmiyorlar. Şimdi olanlar da çok güzel Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Müslümanlıkları da iyi, fena değil. Ama hizmeti bu millete yapmıyorlar. Dün Humber bizden nasıl Hicaz'ı koparmışsa, bugün içimize yerleştikleri, yerleştirdikleri de Anadolu'yu elinizden almak üzereler. O gün Hicaz'dakilerin gidecek bir vatanı vardı. Bugün eğer sizin gidecek bir vatanınız varsa sıkıntı yok. Ama eğer gidecek bir vatanınız yoksa bilin ki, eğer gidecek bir vatanınız yoksa bilin ki çok ciddi bir tehlikeyle ve oyunla karşı karşıyayız. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni el birliğiyle hem siyasal olarak hem sosyal olarak aldılar götürüyorlar. Ve bunu yaparken de o kadar ciddi paralar harcıyorlar ki hepimize şunu söylüyorlar. Lütfen şu pencereden başkasına bakmayın. Bu pencereden baktığınızda her şey güllük gülistanlık. Nasıl güllük gülistanlık? İşte havaalanları yirmi milyar, efendim e, nükleer santraller için imzalar atılıyor, uçaklar alınıyor.
Ee, ama size ne, sizin cebinize ne giriyor doğrusu merak ediyorum. Sizde ne değişiklik var? Kredi kartı borcunuzun haricinde ev kiralarınızı ödeyememekten, ayda yedi yüz altmış lira, on iki lira asgari ücrete zam yapılmaktan başka Sayın Başbakan size ne verdi merak ediyorum. Onun için sevgili dostlar, e, bu benim e, aptal dostum olana kadar akıllı düşmanım olsun diye bir atasözü vardır. Bugün Türk milletinin akıllı dostlara ihtiyacı var. Gerçekten şu anda çok akıllı olmalı, uyanık olmanın zamanı. Ülke elden gidiyor, sadece ülke elden gitmiyor. E, doğrusu e, hem ekonomik olarak ülke sıkıntı içerisinde hem de siyasal olarak ülke sıkıntı içerisinde bu oyunu bozabilecek e, içinizden biri çıktı. Eh, alışıksınız, biz alışığız. Her yüzyılda bir böyle bir badireye düşüp bir Mustafa Kemal gelsin bizi bu badirelerden kurtarsın diye. Bu badireye düşmeden lütfen bu oyu bozacak irade sizde var. Bu iradeyi bu sefer kullanın. Eğer bu iradeyi bu millet bu sefer kullanmazsa, eğer e, hep gösterilen şu pencereden bakmaya devam ederseniz, arkadaki büyük oyunu kaçırıp vatanınızdan olacaksınız. Vatanınızı isteyenlere saygı duyuyorum. Niye? Dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyorsunuz. Hindistan'a gittiğimde, Hindistan'a gittiğimde inanın iki yüz kilometre yol gittik. Yeni Delhi'den Agra'ya kadar. Ya Allah aşkına bir tane küçücük bir tepe olsun ya. Dümdüz. Allah size o kadar lütufkar davranmış ki bir tarafta dağ, bir tarafta göl, bir tarafta deniz. Her taraf yemyeşil. Dünyanın en güzel insanlarıyla Anadolu insanısı. Bu kadar büyük bir güzelliği elinizden alacaklar. Bunu bozacak iradeye lütfen bu sefer fırsat verin diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.